Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kurabiye tarifim var. Yoğurma kabına iki yüz elli gram margarini alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir paket vanilya, iki tane yumurta, bir çay bardağı pudra şekerini ekleyerek karıştırıyorum. Önce spatula ile sonra da mikserle iyice karıştırdım. Harcı şöyle bir toparlıyorum. Üzerine bir su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Nişastayı da şöyle bir karıştırdıktan sonra dört su bardağı unu azar azar ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Hamuru yoğurdum. Tezgahın üzerine aldım. Tezgahın üzerinde de hamuru toparlıyorum. Hamurumuz hazır. Çok güzel bir hamur oldu, yumuşacık. Hamuru dörde bölüyorum arkadaşlar. Hamura rulo şekli veriyorum.
Hamuru ceviz büyüklüğünde keserek bezeler yapıyorum. Fırın tepsisine fırın kağıdı sererek hamurları tepsiye yerleştiriyorum. yirmi dört tane beze oldu. Şöyle elimde bir toparlayarak tepsiye yerleştiriyorum. Hamurlarımı tepsiye aldım. Bir oklava yardımıyla hamurların içerisine şöyle bir çukur açıyorum. Kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişiriyorum. Kurabiyeleri fırından çıkardım. on dakika soğumaya bırakıyorum. Soğuyan kurabiyelerin içerisine çikolata sosu dolduruyorum. Kurabiyeleri servis tabağına aldım. Kurabiyelerimiz servise hazır. Beğenip deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.